Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte P K X'de oynuyoruz. O zaman başlayalım. Burada girişini yapmadım. Şimdi yaptım. Gidebiliriz. Selam, ben Pizza Guy. Birkaç pizza teslim etmeme yardımcı olabilir misin? Şimdi pizza. Arkadaşlar ben tıklayıp geliyorum. Evet, tıkladım. Ama git. Git. Şöyle çiz. Arkadaşlar ben geliyorum. Arkadaşlar şimdi veriyorum. Verdiğim şöyle oldu. Allah'ım, ben buralara takılmak zorunda mıyım?
Arkadaşlar olmuyor. Dur, dur. Arkadaşlar ben girdim oyuna. Sonra oynarken böyle oldu. Ağ bağlantısı kesilmiş. Neden acaba? Şimdi yeniden girdim. Yine oynayacağım. Mecburen. O zaman haydi başlayalım. Burada arkadaşlar ben tek kolumla oynuyorum. Çünkü bir kolumu telefonu tutuyorum yani. Burada telefon tuttum. Telefondan bakıyorum ben her şeye. Sesim biraz kötü olabilir arkadaşlar. Yük puanı. Ya. Arkadaşlar ben açıyı düzeltip geliyorum. Çünkü çok kötü bir açıdayız şu an. Arkadaşlar bak kesip kesip duruyor. Kesip kesip duruyor ya. Gıcık oldum. Gıcık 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 gıcık. Başka da oyunum yok yani. Giriyoruz. Hadi bismillah. Evimize ışınlanalım. Arkadaşlar ya. Oyundan sıkıldım. Ama sırf siz için. Bir de çok uzun sürmüş. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.